Oda yönetimimiz denizcilik sektörünün gelişimi adına çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda 6 Mayıs 3 Haziran tarihleri arasında yönetimimiz, sektör toplantıları, meslek komite toplantıları, denizcilik eğitimi gibi faaliyetlere katılım sağlarken bir yandan da sektörel temaslarını sürdürdü. 6 Mayıs Perşembe günü odamızın meclis toplantısı video konferans sistemi üzerinden icra edildi. Toplantıda denizcilik sektörü ve güncel gelişmeler ele alındı. 18 Mayıs Salı günü de odamıza bağlı 37 nolu gemi brokerleri ve navlun komisyoncuları meslek komitesi üyeleri video konferans sistemi üzerinden bir araya gelerek toplantı yaptı. 20 Mayıs Perşembe günü ise BİMKO Olağan Genel Kurul toplantısı çevrim içi ortamda gerçekleştirildi. Baltık ve Uluslararası Denizcilik Konseyi BİMKO'nun ilk Türk ve kadın başkanı olarak 2019 yılında başkan seçilen Şadan Kaptanoğlu görevi yeni başkan Sabrina Chao'ya devretti. Yine aynı gün Sahil Güvenlik Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanı Albay Tayfun Paşaoğlu'yla deniz turizmi faaliyetleri hakkında koordinasyon toplantısı icra edildi. 21 Mayıs Cuma günü ise video konferans sistemi üzerinden Protokol Danışma Kurulu üyeleri Başkanımız Tamer Kıran, Meclis Başkanı Salih Zeki Çakır, PDK üyesi Doktor Özkan Poyraz ve Teknik Eğitim Genel Müdürü Profesör Doktor Kemal Varın Numanoğlu, İzleme ve Değerlendirme Daire Başkanı Yusuf Çidem, Sosyal Ortaklar ve Projeler Daire Başkanı Şennur Çetin'in katılımlarıyla denizcilik eğitimi ile ilgili toplantı yapıldı. Yine aynı gün Başkanımız Tamer Kıran, Yönetim Kurulu üyemiz Mustafa Can'la birlikte Türk Kılavuz Kaptanları Derneği'nin yeni başkanı Kaptan Mutlu Dündar'ı ziyaret etti.
Deniz Ticaret Odamız Başkanı Sayın Tamer Kıran'ın bizleri ziyaret etmesinden çok memnun olduk. Sektörümüzün en ileri gelenlerinden. İyi bir görüşme oldu. Elimizden geldiğince işbirliği içerisinde çalışacağız.
Fahri dernek üyesi olarak burada bulunmaktan büyük bir keyif aldım. Yeni yönetime başarılar diliyorum. Önceki yönetimden devraldıkları bayrağı daha da ileriye taşıyacaklarına canı gönülden inanıyorum.
23 Mayıs Pazar günü ise Oda Başkanımız fırtınada zarar gören Balıkesir'in Ayvalık ilçesini ziyaret etti. İlk olarak Ayvalık Belediyesi'ne giden başkanımız, Ayvalık Kaymakamı Gökhan Görgülü Arslan, Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, Ayvalık Liman Başkanı Fırat Çengel ve Ayvalık Belediyesi meclis üyeleriyle bir araya geldi. Ardından Ayvalık merkeze geçerek sahilde enkaz kaldırma çalışmalarını takip etti. Daha sonra Vural Sineması'nda fırtınada teknesi batan veya hasar gören vatandaşlarla buluştu, geçmiş olsun dileklerini iletti. Önümüzdeki süreçte neler yapılabileceği hakkında fikir alışverişinde bulundu. 24 Mayıs Pazartesi günü de Kılavuz Kaptanları Haftası dolayısıyla Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün Beylerbeyi yerleşkesinde tören düzenlendi. Törende meslek şehitleri için denize çelenk bırakıldı. 25 Mayıs Salı günü 4 nolu yat inşa sanayi, 9 nolu gemi ve deniz araçları alım-satım faaliyetleri, 10 nolu deniz malzemesi alım-satım faaliyetleri ve 12 nolu deniz sanayi malzemesi imali ve alım-satım faaliyetleri meslek komiteleri çevrim içi ortamda bir araya gelerek toplantı yaptı. 26 Mayıs Çarşamba günü de video konferans sistemi üzerinden İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi Birimi Danışma Kurulu toplantısı icra edildi. Toplantıda fakültenin eğitim öğretim faaliyetleri, ders içerikleri, staj faaliyetleri ve Covid-19'un bu faaliyetler üzerine etkileri ele alındı. 27 Mayıs Perşembe günü ise Başkanımız Tamer Kıran, 11 nolu Gemi Tedarikçileri Meslek Komitesi Başkanı Zihni Memişoğlu ve 21 nolu Gemi Tedarikçileri Toptan Ticareti ve Yurtdışı Toptan Ticaret Faaliyetleri Meslek Komitesi Başkanı Abdülvahit Şimşek, 27 Mayıs Perşembe günü Ankara'da ilgili bakanlıkların yetkilileriyle bir dizi temasta bulundu. Tamer Kıran ve beraberindeki heyet, sektör sorunları ile ilgili konuların ele alındığı toplantıların ilkinde Ticaret Bakanlığı Gümrükler Genel Müdürü Mustafa Gümüş'le bir araya geldi. Daha sonra Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürü Harun Seçkin'i makamında ziyaret eden heyet, öğleden sonra ise Ticaret Bakanlığı İhracat Genel Müdür Yardımcısı Musa Demir'le görüştü. Heyetin temasları Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürü Ünal Baylan'la yapılan görüşmeyle tamamlandı. 29 Mayıs Cumartesi günü de Piri Reis Üniversitesi tarafından Uluslararası Doğu Akdeniz Denizcilik Tarihi başlıklı sempozyum düzenlendi. Video konferans sistemi üzerinden gerçekleştirilen sempozyumda Oda Başkanımız Tamer Kıran da konuşma yaptı. 31 Mayıs Pazartesi günü de İstanbul Emniyet Müdürlüğü Deniz Limanı Şube Müdürü Songül Güler odamızı ziyaret etti.
Pandemi, yoğunluk vesaire derken bugün odamızı ziyaret etti. Hem İstanbul'un deniz polisiyle ilgili, şubesiyle ilgili konularını konuştuk. Hem de tekrar bir durum güncellemesi yaptık. Çok teşekkür ediyorum kendisine bizi ziyaret ettiği için.
Ben teşekkür ederim önce başkanımıza bizi ağırladıkları için. Evet, bir sene oldu başlayalı ancak kendilerini ziyaret edebildik tekrar. Destekleri için, yardımları için, her şey için teşekkür ederim.
1 Haziran Salı günü Deniz Turizmi Çalışma Grubumuz video konferans sistemi üzerinden toplantılarını gerçekleştirdi. 2 Haziran Çarşamba günü İstanbul Boğazlar Komutanı Tuğamiral Mustafa Turhan Ecevit makamında ziyaret edildi. Başkanımız Tamer Kıran'a ziyaretinde Başkan Yardımcımız Recep Düzgit, Yönetim Kurulu üyelerimiz Adnan Naiboğlu, Sina Şen, Meclis Başkan Yardımcılarımız Emin Eminoğlu, Kenan Türkantos ve Oda Sekreteryamız da eşlik etti. Yine 2 Haziran Çarşamba günü odamız koordinesinde Türk Denizcilik Eğitimindeki Sorunlar ve Çözüm Önerileri başlıklı eğitim semineri video konferans sistemi üzerinden düzenlendi. Tüm gün süren eğitimde staj sorununun incelenmesi, uygulamalı eğitim ve simülatör ihtiyacı gibi konular eğitimciler ve oda yetkililerimizce detaylarıyla ele alındı. Başkanımız Tamer Kıran bir yandan da Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı olduğu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin çalışmalarını sürdürdü.
TOBB Yönetim Kurulu tarafından 2 yıllık süre zarfında görevlendirilen Tır Komitesi, video konferans aracılığıyla bir araya gelerek toplantı yaptı. Toplantıda sektörün güncel sorunları ve çözüm önerileri tartışıldı. Tır sisteminin elektronikleşmesinin hukuki zeminini oluşturan Tır Sözleşmesi, Ek 11'in yürürlüğe girmesi nedeniyle çevrim içi ortamda kutlama töreni düzenlendi. 25 Mayıs Salı günü düzenlenen ve Ticaret Bakan Yardımcımız Rıza Tuna Turagay'ın da katıldığı törene Başkanımız Tamer Kıran, TOBB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olarak iştirak etti. 26 Mayıs Çarşamba günü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Dış İlişkiler Komisyonu toplantısı video konferans sistemi üzerinden icra edildi. Toplantıda 2021 yılı için görüşler, strateji ve politika önerileri komisyon üyeleri tarafından istişare edildi ve pandemi sürecinde dış ticarette yaşanan sorunlar görüşüldü, çözüm önerilerine ilişkin fikir alışverişinde bulunuldu. 28 Mayıs Cuma günü de TOBB'un Genel Kurulu için bir araya gelen TOBB Genel Kurul Divanı ve Yönetim Kurulu üyeleri Genel Kurul öncesi Anıtkabir'i ziyaret etti. Daha sonra Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin 76. ve 77. Genel Kurulu kısıtlı sayıdaki fiziki katılımla ve aynı zamanda çevrim içi ortamda TOBB Birlik Merkez Binası'nda gerçekleştirildi. Başkanımız Tamer Kıran Genel Kurul'a fiziki olarak katılım sağlarken, odamızdan da TOBB Genel Kurulu delegeleri elektronik ortamdan toplantıya iştirak etti.